Amerika medyası geçtiğimiz ayın başlarında Amerika Başkanı Donald Trump'ın Türkiye'ye F-35 satışına sıcak baktığını yazmıştı. Amerikan Fox News kanalında yer alan haberde Trump'ın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la yaptığı görüşme sonrası Türkiye'ye yönelik yaptırımları kaldırmayı ve F-35 savaş uçaklarının satışını yeniden başlatmayı değerlendirdiği belirtildi. İddia gündeme bomba gibi düştü. Yunanistan medyası günlerce CAATSA yaptırımlarının kaldırılması ve F-35 satışının onaylanmasına ilişkin iddiaları gündemine taşıdı ve sürecin nasıl işleyeceğini yazdı. İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu ise Türkiye'ye F-35 satışını engellemek için en yakın müttefiki Amerika'nın kapısını çaldı. İsrail basınında yer alan haberlerde Netanyahu'nun Amerika Dışişleri Bakanı Marco Rubio'ya baskı yaptığı ileri sürüldü. Alman gazetesi Frankfurter Rundschau'da bugün Trump'ın Türkiye'ye F-35 satabileceğini ve bu durumun İsrail'de alarma neden olduğunu yazdı. Gazete haberinde Amerikan Başkanı Türkiye'yi F-35 programına yeniden dahil etmek ve uçakları teslim etmek istiyor. Bu amaçla ekibinden Türkiye'ye yönelik yaptırımların hem hukuki hem de teknik açıdan nasıl kaldırılabileceği konusunda araştırma yapmalarını istedi ifadelerini kullandı. Trump'ın fikir değişikliğinin Cumhurbaşkanı Erdoğan'la yaptığı telefon görüşmesinden hemen sonra ortaya çıktığına dikkat çeken gazete, konunun eski başkan Joe Biden döneminde de gündeme geldiğini ancak somut bir gelişme yaşanmadığını belirtti. Son gelişmelerin İsrail'i alarma geçirdiğini yazan yayın organı haberinde şu ifadelere yer verdi. Türk Hava Kuvvetleri'nin F-35 uçaklarıyla donatılması İsrail açısından dezavantajlı olacaktır. İsrail de F-35'lere sahip ve bölgede askeri, teknolojik olarak üstünlük sağlamak istiyor. Netanyahu'nun Rubio'ya baskı yaptığı iddialarını da gündeme taşıyan Frankfurter Rundschau, Türkiye'nin bu girişimleri çok da önemsemediğini vurgulayarak Erdoğan'la Trump arasındaki sıcak ilişkiye dikkat çekti. Erdoğan'la Trump arasında şu anda iyi bir ilişki var. Trump, Beyaz Saray'da Netanyahu'yu ağırlarken bile Türk mevkidaşını defalarca dost ve zeki bir adam olarak övdü. İsrail gazetesi Times of Israel'de Erdoğan'ın Trump'ı ikna ettiğini ve Netanyahu'nun bunu değiştirmesinin zor olacağını yazdı. Türkiye'ye F-35 satışının sadece İsrail değil Yunanistan'ı da paniğe sürüklediğini vurgulayan gazete, sadece İsrail'de değil Türkiye'nin komşusu Yunanistan'da da F-35 etrafında dönen gelişmeler nedeniyle panik yaşanıyor. Atina, F-35 sayesinde artık Ege'nin karşı yakasındaki rakibinden çok daha üstün olacağıyla uzun zamandır övünüyor. Ancak bu varsayım artık tehlikede ifadelerini kullandı.